Bu filmde Satuk Buğra Han senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar merhaba. Ben tarihteki ilk Müslüman Türk hükümdarı Satuk Buğra Han. Hayat hikayemi öğrenmek ister misiniz? Karahanlı Devleti'nin hükümdarlarından Vezir Arslan Han'ın oğluyum. Devletimiz Orta Asya'da merkezi Kırgızistan olan bölgede 840-1212 yılları arasında hüküm sürmüş bir Türk devletiydi. Günümüzde eğitim, kültür, bilim, ticaret bakımından tarihi bir öneme sahip Balasagun, Buhara, Semerkant, Kaşgar, Tirmiz gibi şehirler Karahan Devleti'nin sınırları içerisinde yer alıyordu. Bu şehirlerde doğup büyüyen pek çok kişi tarihte adından söz ettirecek çok önemli eserler meydana getirdiler. Mesela Türk Edebiyatı'nın çok önemli eserlerinden biri olarak kabul edilen Kutadgu Bilig'in yazarı Yusuf Has Hacip, Balasagun doğumludur ve bu eseri Karahan Türkçesiyle yazmıştır. Türk dilinin en önemli ve en eski eserlerinden Divan-ı Lügati Türk'ün yazarı Kaşgarlı Mahmut, adından da anlaşılacağı üzere Kaşgarlıdır. İslamiyet öncesi Türklerde olduğu gibi bizim ülkemizde de Gök Tengri inancı hakimdi. Tanrı kelimesi eskiden Tengri olarak söylenirdi. Gök Tengri inancında da Tanrı'ya inanılırdı. Günah, sevap, cennet, cehennem gibi kavramlar bu inanışta da vardı. Gökyüzü ve doğa ibadetlerde önemli yer tutardı. Çocukluğumda devletin başında amcam Oğulcak Kadir Han vardı. Ben de onun himayesi altında büyüdüm. Küçük yaşlarımdan itibaren devletin başına geçmek ve büyük bir devlet oluşturmak hayalini kuruyordum. O yıllarda İran bölgesinde yer alan Samani denilen bir devlet vardı. O devletin iç kavgaları nedeniyle hanedanlarından biri olan Ebu Nasr bizim ülkemize sığınmıştı. Amcam Oğulcak Han da bu başvuruyu geri çevirmemişti. Hatta Ebu Nasr'a çok iyi davranmış, ülkemizde istediği gibi yaşaması için imkanlar sunmuştu. Bir Müslüman olan Ebu Nasr, inancına uygun olarak yaşıyor ve ibadet ediyordu. Onun bu yaşam tarzından ve ibadetlerinden çok etkilendim. Aramızda bir dostluk başladı. 12 yaşındayken ben de İslamiyet inancını seçtim. Yani Müslüman olmaya karar verdim. Ama bu durum 25 yaşına gelinceye dek kimseye söylemediğim ve kendime sakladığım bir sır olarak içimde kaldı. Müslüman oluşumun ve amcamın ülkeyi idare tarzından hoşnut olmayışımın etkisiyle genç yaşlarımdan itibaren devletin başına geçmek için çalışmaya başladım. 25 yaşına gelince de hem ülkenin başına geçtim hem de Müslüman olduğumu herkese duyurarak devletin dininin İslamiyet olduğunu ilan ettim.
Böylelikle tarihte ilk Müslüman Türk devleti de kurulmuş oldu. Amacım birbiriyle mücadele halinde olan Türk boylarını bir araya getirmek ve büyük bir Müslüman Türk devleti kurmaktı. Bu amaç doğrultusunda ülkeyi idare etmeye gayret ettim. Diğer Türk devletleri başta olmak üzere çevre ülkelerin de gönüllü olarak İslamiyet'i seçmeleri için var gücümle çalıştım. 31 yıl süren hükümdarlığım sırasında bu amacımı büyük ölçüde başardım ve hayallerimin çoğunu gerçekleştirdim. Ülkeyi yönetmedeki adaletli tutumum sayesinde artık daha fazla kişi Müslüman olmuş, İslamiyet daha geniş bir coğrafyada tanınır hale gelmişti. Kişiliğim, kendi irademle İslamiyet'i seçişim ve hayatım boyunca İslamiyet'i yapmak için yaptığım fedakarlıklar asırlar boyu kuşaktan kuşağa anlatıldı. Bu anlatılar arasında menkıbelerin yer aldığı Tezkire-i Satuk Buğra Han isimli destan en ünlülerindendir. Bu eserin Türk Edebiyatı'nda da çok önemli bir yeri vardır. Elbette anlatılanların hepsi tarihi gerçeklere dayanmıyor. İnsanlar hayal güçlerini kullanarak, hikayeler oluşturarak, edebiyat yeteneklerini kullanarak anlattılar ve hayatımı bu şekilde destanlaştırdılar. Mesela bu destanda Hazreti Peygamberle Miraç'ta karşılaştığım, ardından Müslüman olduğum, İslamiyet'i yaymaya çalışırken pek çok mucizenin meydana geldiği gibi hikayeler anlatırlar. Bu da bir yanıyla çok güzel değil mi? Hayatım boyunca yapmaya çalıştıklarım hem Türk ve İslam tarihini değiştirdi, hem de Türk edebiyatının en değerli eserlerine dönüştü. Tam da çocukluğumda hayalini kurduğum gibi. Arkadaşlar, Orta Asya'daki biz Türkler sizlere hayatlarımız ve eserlerimizle çok önemli miraslar bıraktık. Lütfen bunlara sahip çıkın, onları yaşatın. Gelecek nesillere kendi hayallerinizi miras bırakmak için durmadan çalışın.